Birinci anne Amine Hatun, öz anne. Elbette herkesin bir annesi olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i dünyaya getiren Amine Hatun. İkinci anne Süveybe Hatun, süt annesi, ilk süt annesi. Üçüncü anne asıl süt annesi Halime Hatun. Dördüncü anne Peygamber Efendimizin üzerinde emeği olan, Peygamberimize dadılık yapan Ümmü Eymen Bereke. Beşinci anne yine Peygamber Efendimizin üzerinde emeği olan, onu çocukluk ve gençlik yıllarında yetiştiren Hazreti Ali'nin annesi Fatıma Hatun, yani Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'in hanımı. Sonra nur topu gibi bir çocuk dünyaya getirdi Amine anne. Öz anne Amine Hatun. Çocuğunu kendisi emzirdi. Ama adettir. Mekke'de yeni doğan çocuklara süt annelik yaparlar. İlk süt anne Ebu Leheb'in hizmetçi kadını Süveybe. Süveybe, Peygamber Efendimiz'den önce Peygamberimizin amcası Hazreti Hamza'ya da süt annelik yapmıştı. Bu sebepten dolayı Peygamberimiz kendisinden 4 yaş büyük amcası Hamza ile süt kardeştir. Süveybe Hatun da o sırada kendi oğlu Mesruh'u emzirmektedir. Oğlu Mesruh'la Peygamberimiz de süt kardeşi olmuşlardır. Mekkeliler yeni doğan çocuklarını yüksek yerlere, yaylalara gönderirler. Mekke çok sıcak olduğu için, çocuklar bu sıcağa dayanamadıkları için, bulaşıcı hastalıklar yaygın olduğu için, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de Sa'doğulları kabilesinden Halime Hatun'un nasibine düşmüştür.